Yine burada yine tahribatları görmekteyiz. Rahiplerin, Tanrı'nın olan bütün simgeler dururken Hatshepsut'un bütün simgeleri tahrip edilmiş arkadaşlar. Bakın karşıda yine tahrip tam görüyorsunuz. Tahrip edildiğini görüyorsunuz. Burada yine.
Il reste les dernières parties.
Bir de o bir tık daha kızıl mesela.
Burada yine tahrip edilen figürler.
Diğerleri sarı, o kızıl.
Pardon.
Türkçe mi konuşuyor?
Evet.
Ha.
Merhaba. <laughs> Kolay gelsin.
Merhabalar. <laughs> Ben görmüştüm ne kadar güzel giyinmişsiniz diye düşünmüştüm ama Türk olduğunuzu anlamadım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok kibarsınız.
Rica ederim. Evet.
Biz de aldık dün bu tişörtlerden de.
Aynen. Güzel.
Çok çok keyifli, çok güzel tişörtler yapmışlar.
Ama kombin
Ve ben çok aldım. Arkadaşlarıma da armağan edeceğim.
Öyle mi? Biz de 10 tane falan aldık.
<laughs> Evet, evet. Ben de, ben de. <laughs> Aha, aha.
Aa, çok mantıklı çünkü yani.
Siz Türkiye'den mi geldiniz buraya?
Şey olarak. Ha, Türkiye'de.
Aha. Ben Avusturya'da kalıyorum da şu anda kışın Cunda Adası'nda kışlıyorum ben.
Güzel.
Aa, çok güzel.
Ayvalık'ta.
Ha, evet.
Hı hı.
Benim amcam da şeyde Almanya'da o da araştırmıştı. Öyle bir şey varmış. Arkadaşlar öyle bir grup varmış yani.
Aha.
Cunda'ya gelen şeyde kışın falan.
Evet, ben kışın Türkiye'de daha sıcak kışlıyorum.
Mantıklı. Mantıklı.
Şöyle bir de merhaba diyelim o zaman.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Şeyde Avusturya'da ne taraftasınız? Viyana tarafında mı daha?
Ben kendim Graz'da kalıyorum.
Aa,
Kapfenberg, Graz, Grünesee o bölgelerde yaşıyorum.
Graz çok yaşanılabilir güzel bir şehir ya o taraf.
Evet, kültür şehri. Güzel bir şehir.
Gerçekten öyle.
Sadece hava kirliliği var maalesef.
Ben Graz'a
Tabak gibi bir yapısı olduğu için ve bir de kışın özellikle
hmm, onu hiç bilmiyorum tabii.
hava kirliliği biraz daha artıyor. Yani akım olmadığı için hava akımı
Hı hı.
Hı hı.
kışın biraz hava kirli olabiliyor ama güzel bir şehir.
Benim Ukraynalı arkadaşlarım vardı. Onların hepsini Graz
Evet, gençlerle tanıştıktan sonra yolumuza devam edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir katımız kaldı. Ondan sonra Hatshepsut'u da bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi üst kata doğru çıkacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve doruklara sevdalanıp doruklara doğru yürüyeceğiz.
Görüyorsunuz harika bir hafif bir esinti var. 30 derece civarında bir sıcaklık var ancak hafif esinti bizi nefes aldırıyor. Bir de açıkta olduğu için fazla etkilenmiyoruz arkadaşlar. Fırsat varken gezmeye çalışın arkadaşlar. Görüyorsunuz bazı ablalar ve abiler artık o halde yürüyecek durumda değiller. Ve en üst kata çıktık. Tapınağın ara girişine. Anıt mezarın diyelim. Biraz daha küçülttük. Fotoğraf böylece ekranı büyüttük. Buradan biraz önce de bahsettiğim gibi Nil Deltası manzaralı, Afrika'ya hayat veren Nil burada manzaraya da hayat vermiş arkadaşlar. Nil'in hafıza manzarasının yeşilliği görüyorsunuz. Nil hayat demek Afrika için arkadaşlar. Görüyorsunuz harika bir şey. Evet. İşte yansıma olduğu için fazla göremiyoruz. Ve içeri doğru giriyoruz. Sütunların ihtişamını görüyorsunuz arkadaşlar. Tapınak olduğu gibi kalmış. Görüyorsunuz. Harika bir şey. Muazzam. Yine motiflerin silindiğini ve tahrip edildiğini görüyorsunuz. Maalesef.
Evet, içeri girdik. Tapınağın kabrio bir tapınak arkadaşlar. Üstü kapalı değil. Tabii ki yıkılmıştır tabii ki büyük ihtimalle tarihiyle. Görüyorsunuz sütunları. Tahrip olan sütunları ve heykelcikleri. Arkadaşlar buranın avantajı çok geç insanlık tarihinin farkına varmasından dolayı çok az soyulmuştur. Tamam, İkinci Dünya Savaşı dönemlerinde, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bulunan kısımları Avrupalılar tarafından yağmalanmıştır tabii ki. Ancak diğer kısmının kaldığını görüyorsunuz. Görüyorsunuz içteki sütunlar. Şöyle doğru geçiyoruz. Thank you friend.
Take a photo, Amon Ra.
Yeah, I see.
Amon Ra.
Amon Ra.
Amon Ra.
Amon and Ra.
Amon Ra. And you, Ramses.
I am, yes, second Ramses.
No, Ramses the second.
Ramses the two. Yes. Very nice, very nice.
No.
Oh, yeah.
This is before when you found all of this inside,
Ah, okay. Also, the inside looked like so before.
inside this room.
Okay. Shall I come with you? Arkadaş bizi buraya aldı. Ya.
Photo, photo.
Okay.